Sazan balığı koku alır mı? Sazan balığı yemi nasıl alır? Sazan balığı koku alma duyusunda olduğu gibi son derece yüksek bir tat alma duyusuna da sahiptir. Bu yüzden balık yakalamak için anason, karabiber, karanfil, kekik, kimyon, nane, muz, vanilya, sarımsak, soğan, tarçın, süt, mısır, çilek ve kavun gibi kokulu yemler kullanılır. Resimde görüldüğü gibi sazan kokulu yem ile yakalanmıştır. Sazan balığı avı için satılan yemlerde bu gibi kokulu aromalar var. Sazan balığı yemini adeta bir elektrikli süpürge makinesi gibi ağzına çeker ve bu sırada ağzına gelen maddelerin yenebilir ya da yenemez olup olmadıklarını da tespit eder. Sazan balığı duyargaları sadece ağzının içerisinde değildir. Bunlardan kanat, göğüs ve sırt yüzgeçlerinde, kafasının içinde ve hatta vücudu boyunca yer alan bölgelerde de vardır. Bu dış sensörler onun besin kaynağını daha kesin bulmasında önemli sahiptir. Emerek beslenirken ağzına aldığı çamuru ve yemi birbirinden süzebiliyor. Bunu yiyecekle birlikte ağzına aldığı çamur, kum ve be parçaları ayırt etmek için yineler durur. Çok küçük tanecikler solungaçlarından dışarı atar. Daha büyük olanları ağızdan dışarı tükürerek dışarı atar. Tabii tüm bunlar birkaç saniye içerisinde olan bir süreçtir. Sazanın ağzına aldığı şeylerin neredeyse yüzde doksan yedisini bu sayede dışarı attığı sanılmaktadır. Sazan bu şekilde yiyeceklerini temizleyip öyle yiyor dersek pek yanlış olmaz. Yemeğe layık bulduğu yiyeceği eğer sertse en sonunda ezerek yutmak için faringeal denen tampon benzeri dişlerinin olduğu ağzının arka bölümüne gönderir ve kolayca ezerek yutar. Bu dişler midye gibi sert kabuklu yiyecekleri de kolayca parçalar. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapıp ve kanala abone olmayı unutmayınız.